Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Şöyle açılsın. Şöyle ne zaman doğduğumuzu girelim. Zaten 2009'da doğdum ben. 2009 doğumluyum. Şöyle birinci bölümden başlayalım. Şöyle evet, sesini de açtım. Yeni bir pizzacı mı hem de benim çöplüğümde neye bulaştığının farkında mısın diyor. Bu bizim karşımızdaki pizzacı. Ama bu bizden tabii ki de daha böyle şey. Genişletmiş dükkanını. O yüzden biz de bunu geçmeye çalışacağız şimdi. Şöyle sos ve peynirli bir pizza istedi. Şimdi yağlayalım. Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Keselim. Evet, hazır. Mükemmel demiş. Aa, hayatımda gördüğüm en kötü pizza demiş. Sen ne anlarsın ya pizzadan? Bir pizza istiyorum fakat o sos ya da malzemeye hiç bulaşmayalım. Sadece sos ve peynir. Zaten bizlere o var başka. <laughs> Başka bir şey yok. Böyle. Evet, hazır. Neymiş? Böyle keselim. Kutuya koy. Ve ver. Evet. Sen bir sanatçısın. Hayır bir <laughs> pizza onun için buradayım. Şimdi ne istedi? Galiba sos ve peynir istedi tek. Yakın zamanlarda böyle işte zeytin açılacak, sucuk açılacak. Ben bugün 3 bölüm oynayacağım. 3. Sonra diğer bölümünü çekeceğim. Böyle. Harika, tam istediğim gibi demiş. Bir peynirli pizza sosu unutma, sosu asla unutma. Demek sosu çok seviyor. Böyle. Keselim. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza Müteşekkir olamadım demiş. Evet, etkilendim açıkçası. Senin gibi bir çaylağın günün sonuna getirebilmesini beklemiyordum demiş. Arkadaşlar bu arada tam bir şey söyleyecektim, reklam çıktı arkadaşlar. Bu arada kanalımda bir tane pizza, iyi pizza güzel pizza videosu çekmiştim zaten. Nasıl hile yapılır onu da izlemeyi unutmayın. Yani 21 milyon paramız olmuştu. Aa, sucuk açılmış, evet. Ücretsiz bedava. Açalım şöyle. Sucuk açıldı. Güzel. Bir şey açabiliyor muyuz? Bir şey açamıyoruz. Dekorasyonlar varmış. Tavşan kulağı bitkisi alalım. Şöyle en sevdiğim bitkilerden bir tanesi. Sonra. Evet arkadaşlar, sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Şöyle açalım, evet. Öğle aramı için bir tane pizza için uğrarım dedi. Ah, yine pizzacı bizim geldi. Kızgın pizzacı. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk, görelim bakalım dedi. Evet, şöyle hemen bir tane sucuklu pizza yapıyoruz. Alicante. Alicante. <laughs> Sucuk koyalım şöyle. Sucuklu pizza. İlk defa sucuklu pizza yap. Fırını da ayarlayalım. Sucuk istedim. 6 eşit dilim, tamam. Şöyle 6 eşit dilime böleceğiz. Şöyle yapalım ya, işte gitsin direkt. 6 dilim. Asla usta fırıncı olamayacaksın dedi. Ama aslında olacağım. Sucuklu dedi. Ama sucuklu bir pizza normal. Şöyle. Evet, sucuklu pizzamız oldu. Şöyle. Bunlar açılmış. Tamam. Bayağı iyi gidiyoruz yani şu an. 15 liramız var. Daha güzel. Bahşiş de topluyoruz. Şöyle pizzaya kutumuza koyalım. İyi pizza, güzel pizza. <laughs> Oyunun adını söyledi. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Yani sucuklu pizza istedi bizden ablamız. Şöyle sosu koyalım. Kaşar peyniri ve sucuk. Leziz pizzalar satıyoruz. Böyle fırını ısıtalım.
Evet, şöyle keselim. Etkilendim dedi. Bahşişimizi de aldık. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun dedi. Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun, sos, peynir ve sucuk. Şöyle sos, peynir ve sucuk. Bu kadar basit. En hızlı pizzayı biz yapıyoruz. Hızlandıralım. Leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru yaptığın için teşekkürler. Al bu senin. Yani bahşiş verdi bize. Bir sucuklu pizza satın almak istiyorum. Sos, peynir ve sucuk. Evet, oldu. Şimdi keseceğiz. Isınsın. Böyle. İkinci günde bitecek yani. Çok az kaldı ikinci gün bitmesine. Zaten havada akşam oldu. Sucuklu pizza sucuksuz ama. Sucuklu pizza ama sucuksuz. Şimdi ben hangisini yapacağım? Sucuklu pizza sucuksuz ama. Sucuksuz galiba. Sucuksuz istedi. Hadi bakalım. İnşallah doğru yaparım yani. Sucuklu pizza isteyip de sucuksuz istemek ne bileyim. Pizzacıya gidiyor musunuz böyle söylüyor musunuz? Üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Evet oldu. Sucuksuz istemiş. Mutlu müşteri. Hemen pizza. Her günü bitirdiğimizde reklam çıkıyor. Evet. O güzel. Burada soğanlar var, mantarlar var. Tamam. Geçelim. Bunları sonra açarız zaten. Dünya çapında 7/24 pizza haberleri yanımız sizin ve de sporlarımızın sayesinde gerçekleşiyor demiş. Evet. Gün 3'teyiz.
Kargo. Günaydın. Sizin için bir kargo var. Bu neymiş? Ha, sevgili fırıncı. Dünya Pizza Derneği DP'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Aa, tablet. Bununla dükkanı büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası bir pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle PDP. Güzel. Aa, tablet vermişler bize. Bu ne? Ha, buradan altınlar var. Tamam, bunları sonra açarız. İyi günler, belki öğrendiğinde yine bir pizza için uğrarım. Ama uğramıyor. Peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Yani sos ve sucuk. Uğur böceği gibi böyle sos bir de üstüne sucuk. Zeytin olsaydı tam bir uğur böceği. Evet. Hızlandıralım şöyle. Pizzamız pişti. Böyle. Çok kötü kestim ya. İnşallah beğenir. Evet dedik. Güzel. Sossuz sucuklu. Yani peynir ve sucuk. Ablamız demek böyle seviyormuş. Sossuz sucuklu seviyor. Böyle keselim. Altı dilimi de kestik. Şöyle oh be pizza yakıyorsun <laughs> demiş. Evet. Heh, merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama. Yani şöyle peynir. Sucuk. Böyle bir pizza. Burada bıçağın yönünü değiştirebiliyoruz. Böyle kalsın. Evet, kestim. Güzel güzel. Onayladım demiş. Şunları da alalım bari. Böyle. Altınlarımız. Tamam. Sucuklu. Bir tane sucuklu pizza. Sos. Peynir. Bir tane de sucuk. Şöyle sucukları da koyalım. Tamam. 25 liramız var. Güzel. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Evet. Neymiş? Tamam. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Bir sucuklu lütfen, süt ürünü olmasın. Süt ürünü olmasın yani peynir zaten sütle yapılıyor.
Koymayacağız. Tek sos ve sucuk koyacağız. Fırınımızı yağlandıralım. Şöyle keselim. Evet. Ortalama bir pizza dedi. Yani güzel bir pizza dedi. Selam, nasıl gidiyor bir bakalım. Bir tamam. Bir sucuklu pizza, teşekkürler. Sucuklu pizza. Böyle. Gün de bitti zaten. Bu son pizza siparişi. Sucuklu bir tane pizza. Evet. Güzel bir pizza yaptık. Son siparişte de. Şöyle. Güzel. Şuraya da koyalım. Ve verelim. Evet, gün bitti. Hemen reklam verdi. Evet. 62 lira kazanmışız. Ve toplam paramız 14 lira. Çok iyi. Burada da oyunu bitirelim artık arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Zaten yorumlar açık bende. O zaman görüşürüz diyorum. İyi akşamlar.